Evet. Olarak sen konuş. Kim?
Abi kulüp başkanı olarak iki laf ediyor.
Evet, kulüp başkanı olarak ben laf edeyim.
Gözünü seveyim. Sonra var ya benim, ben evet.
Bu yıl e, şampiyonluğu yaşadık. Nazillispor'u ikinci lige çıkardık. Tabii hocamızla bir buçuk yıldır çalışıyoruz. Birinci e, yılında playoff'a çıktık. İkinci yılında takım şampiyon oldu. E, hocamızla zaten çalışmak bizim için bir mutluluktu. Onun için tekrar bugün e, beraber olduk ve e, anlaştık. Bu anlaşmadan dolayı çok çok memnunum. Ee, İnşallah önümüzdeki yılda e, hocamızla e, büyük başarılar elde edeceğimize inanıyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Kaç yıllık bir imza attık başkanım?
E, kaç yıllık imza attık? Bu yıl için imza attık. Önümüzdeki yıl tekrar tekrar oturacağız. İnşallah Bankasya'da tekrar imza atacağız. Değil mi hocam?
İnşallah.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Evet.
Sayın Başkanım, Haluk Başkanım, sizin söylemek istediğiniz.
Evet. Arkadaşlar ben geldiğimden beri istikrarı savunuyorum zaten. Kulüp yapısında bunu sağlamaya çalışıyoruz. Mütevazı bir kadro kuracağız. Ayaklarımızı yere basan bir kadro kuracağız. Hakikaten bu zor bu işler. Kulüp yönetmek çok zor. Ben bütün yönetici arkadaşlarıma, başkanıma, yönetici arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hocama çok teşekkür ediyorum. En azından hocam hakikaten bir aile gibiyiz biraz zaten. Hiç bizi yormadı. Bizi e, efendim sıkmadan, yormadan efendim ilk başta hocamızla anlaştık. Geçen sene de bunu yapmıştık zaten. Ben inanıyorum. Mütevazı bir kadromuzla beraber yine üstlerde iyi bir noktalarda olacağız. İkinci Lig Nazillispor için hayırlı olsun diyorum. Hocamız için de hayırlı olsun. Ailemiz için, camiamız için, hepimiz için hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Başkanım bir de hedef belirtebilir miyiz?
Hedef yani biz ikinci ligde hem kalıcı olacağız hem de üstlerde oynayacağız. Şimdi böyle hedefle çıkalım. Tamam mı? Bakın onun çok farklı örnekleri var. İşte önümüzde Fethiye modeli var. Önümüzde Bozüyük modeli vardı. Elendi gerçi Bozüyük Spor. Değil mi? Bozüyük elendi. Bu, bu takımlara baktığımızda mütevazı kadrolara çok fazla böyle e, efendim astronomik rakamlarla transfer yapmadan, tamam mı? Mütevazı bir kadro kurarak hakikaten bu işin oynanabileceğini bunun Fethiye modeli de, Bozüyük modeli de var. Bunun üst noktaları da var. Ne var işte? Bugün Şanlıurfa'ya bakıyorsunuz. Efendim bugün Balıkesir'e bakıyorsunuz. Bugün Turgutlu'ya bakıyorsunuz. Ama bunların işlerine baktığınız zaman başarılı olan bir tek Şanlıurfa Spor'u gördük yani. Tamam, baktığımızda. Onun için Nazilli'yi biliyoruz, camiamızı biliyoruz. Nazilli'miz hayırlı olsun diyoruz. Biz hocamızla beraber inşallah ileriki yıllarda da hep beraber olacağız. Biz istikrardan yanayız. Teşekkür ederim.
Başkanım, Şimdi şampiyon olduğumuzda, bir üst lige çıktığımızda.
Yaklaşmaz Nazillispor her zaman için hedefler koymuştur ama dediğim gibi yani kendimizi bileceğiz, ölçümüzü bileceğiz, hedeflerimizi çizeceğiz ve bu yolda ilerleyeceğiz. Bunu biz teknik heyette futbolcu kardeşlerimizle beraber başaracağımıza inanıyorum. Bu, bu yapı bizde var, bu seyirci bizde var, bu efendim teknik heyet bizde var. Bu yönetici arkadaşlarımızla beraber bu işi başaracağız.
Başkanım, ikinci ligle beraber e, stat problemi yaşayacağımızı düşünüyor musunuz?
Ya ikinci, ya ikincilikle ilgili e, tabii olabilir e, ama biz şimdi mesela Gençlik Spor'un sahası orası biliyorsunuz arkadaşlar.
Veya statta bir yeni...
beş yıl daha var Nazilli Belediyespor, Nazilli Belediyespor kiraladığımızda. Ben geçen Gençlik Spor İl Müdürlüğü'yle görüştüm. Onlar Ankara ile bağlantılar var. Bununla ilgili çalışıyorlar. Geçen Sayın Milletvekilimiz Gültekin Kılıç Bey'i de bu konuda aradık. Kendisi, ben kendisini de söylemiştim. Ee, bizim sahayı uzatmayla ilgili şeyimiz var, hedefimiz var. Eğer uzatırsak biz tabii sahada bazı değişiklikler yapmak istiyoruz.
Evet, uzatma kararı gelirse.
Gerisi.
Evet.
Evet.
Hocam bir buçuk yıldır başarılı bir grafik ve e, bunun meyvesi olarak da takımı ikinci lige çıkardınız. E, bugün de ikinci ligde de yine ben varım dediniz. Takımın başına geçtiniz. Bununla ilgili duygularınızı, düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, teşekkür ederim. Ee, Sayın Onursal Başkanımız Haluk Alıcık abimiz artı Yönetim Kurulumuz Sayın Başkanımız Vahit Bey görüşmek için beni tekrar davet ettiler. Bugün öğlen Nazilli'ye geldim. Ee, beraber oturduk, ee, tekrar anlaştık. Ben bu anlaşmamızın camiamıza hayırlı olmasını diliyorum. Ee, beni buraya davet edip tekrar e, devam edelim, çalışalım e, düşüncelerini yönetim kurulumuz benimle paylaştı. Çok teşekkür ediyorum. Bir buçuk sezon görev yaptım. Ee, çok e, güzel günlerimiz oldu Nazilli'de. Camiamızla bütünleştik. Playoff yaşadık. Playoff'tan döndüğümüz zaman üzüldük ama Allah bize e, devam eden sezonda şampiyonluk nasip etti. Bu şampiyonlukta emeği geçen en başta Sayın Belediye Başkanımız Haluk Bey'e, e, Yönetim Kurulumuz Sayın Başkanımız Vahit Bey'e e, ve oyuncularımıza, camiamıza tekrar ben teşekkür ediyorum. İkincilikte de e, tabii ki başkanlarımız da söyledi, hedefsiz olmaz. Biz e, kadromuza gerekli takviyeler yapacağız. sekiz tane takımı çok yakından izledik, playoff'a gelen takımları. İkincilik deneyimi yaşadık, çalıştık. Nazilli daha önce de ikincilik e, deneyimini çok yaşadı. Biz burada e, çok mütevazi davranacağız. Özellikle hedeften hiçbir zaman sapmayacağız. Çok büyük paralar harcayarak e, beklentileri yükseltmek, daha sonra da e, üzüntü yaşamak da var futbolda ama e, ayağımızı yorganımıza göre uzatarak e, iyi bir kadroyla lige başlamak istiyoruz. Biz e, hep beraber bu camiada e, ikincilikte de başarılı olacağımıza inanıyoruz.
Ayrıca sizlere de çok teşekkür ederiz. Nazilli basını olarak hem yerel medyada hem de ulusal medyada bizlere çok destek verdiniz. İnşallah güzel eleştirilerinizle bunu tekrar ikinci ligde de devam ettiririz diye düşünüyorum. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun.
İç transfer yapacağız. Son iç transfer yapacağız.
De onu şey yapalım.
Onu, onu söyleyelim özellikle çünkü ben bakıyorum şimdi yanı sırada falan şeyler çıkıyor, haberler çıkıyor işte Nazillispor'un futbolcularıyla görüşmeler var, şunlar var, bunlar var diye. Biz, bizim futbolcularımız hepsi, biz Nazillispor'un futbolcularıyla ilgili de en son yani transferi bitirdikten sonra şimdi hocamız da nerelerde hangi mevkilerde olacak ondan transferine bakacağız.
Sözleşmeli futbolcumuz zaten lazım.
Ondan sonra biz dış transfer yaptıktan sonra iç transfer yapacağız. Haberiniz olsun.
Sorunuz vardı galiba.
Hocam biraz önce e, basın mensuplarından bahsettiniz. Bugün e, Nazilli'de görev yapan e, arkadaşlarımızdan, büyüklerimizden Erdoğan Eker'in bir yazısı var. Nazillispor ikinci ligde ilk yarıyı göremez diye. Bu konuda bir yorum yapabilir misiniz?
Ben yazıyı okumadım. Ee, öğlen geldim Nazilli'ye. Ee, ben tabii Erdoğan hocama veya yazan başka muhabirler var mı bilmiyorum. Okumadan bir yorum yapmayayım. Ee, eğer yazı e, olumsuzsa, yani ikincilikte bir şeyler olmayacak gibi bir yazıysa e, ben tabii bir şey diyemiyorum. Biz burada tekrar görevi kabul ettik. E, en başta Sayın Başkanım ve Yönetim Kurulu, Vahit Başkanımızla beraber e, tekrar bu görevde en başta kendileri devam ediyorlar. E, teknik heyet olarak biz de devam ediyoruz, anlaştık. E, oyuncularımızın mukavelesi devam ediyor. E, yaklaşık üç dört aydan beri de ikincilikleri e, tarayarak, bütün maçları izleyerek e, oyuncu tespitlerimiz oldu. Bize önerilen oyuncular da oldu ayrıca. Bunların içerisinden e, bize uygun olanlarını e, seçerek e, takımımızı güçlendireceğiz. İnşallah mahcup olmayız camiamıza karşı. E, bir buçuk yıldır iyi giden bir e, başarımız var. E, şampiyonlukla noktaladık ama ikincilik tabii farklı. E, bunu da ikincilikte de inşallah başarırsak ne mutlu bize.
Hocam geçen yıl özellikle e, ben ikincilikleri daha iyi biliyorum. Fethiye'de olsun ve çalıştığım kulüplerde dediniz. E, bunun deneyimlerinizi ve futbolcular, yani illaki takımlarınızda çalıştırdığınız bu futbolcularla e, görüşmelerimiz oldu mu? Yani deneyimli, sonuçta ligde deneyimlisiniz ikinci ligde.
Şimdi e, futbolcular yeni bitirdi. İkincilikte playofflar işte Perşembe günü final oynanacak ve ikincilik sezonu kapatılacak. E, oyuncuların e, tabii kulüplerinden ayrılacak olanları var. E, süre isteyen olanlar var. E, düşünmek için zaman isteyenler var. Ama e, biz transferde çok aceleci davranmayız. E, konuşuruz, bekleriz. Yani çünkü portföyümüz geniş. Nazilli Belediyespor'u tercih eden, bizim düşüncelerimize uygun oyuncular olursa bunları sizlere açıklarız.
Şu anda e, yani resmi imza atmadan da açıklamak doğru olmaz. E, bütün kulüpler şu anda transfere yönelmiş durumda. Ama bizim bir avantajımız var. E, yönetimimiz şu anda erken davranarak bugün startı verdi. İnşallah ileriki günlerde transferlerle de e, Nazillispor'un haberlerini sizler vasıtasıyla hep beraber okuruz. E, Türkiye'ye duyururuz.
Teşekkürler.
Hocam sizin
De. Ha.